Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Yunzii markasından almış olduğum yunzii al71 mekanik ve RGB olan bu alüminyum kasa klavye incelemesiyle karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz ki YouTube kanalında sizlerle birlikte Yunzii markasının birçok yine klavyesini incelemiş durumdayım ki oldukça şık tasarımın yanı sıra %68'lik bir kasa boyutu ve 71 adet tuşuyla birlikte bizlere geldiğini belirtebilirim. Ekstra olarak da yine gasket mouse sistemi ve yağlanmış switchler ile alüminyum kasa deneyimini en iyi seviyede bizlere sunuyor ki mekanik anlamda ise en çok beğenmiş olduğum yağlanmış switch teknolojisi yine Yunzii markasına ait diyebilirim ki hemen ürünün incelemesine sizlerle birlikte başlamak istiyorum. İlk olarak kutu içeriğinden başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Yunzii markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bizleri burada bir broşürümüz karşılıyor ve broşürde ise görmüş olduğunuz gibi komut tuşlarını görebilirsiniz. Ekstra olarak alt tarafta yer alan komut tuşları da yine bizlere eşlik ediyor. Bağlantı olarak da Mac ve Windows cihazlarla yine eş zamanlı bağlandığını sizlere belirtebilirim. Ekstra olarak yine bizlere burada sunulan yedek tuşlarımız, yani keycaps'lerimiz, şu ana kadar incelemiş olduğum tüm Yunzii marka klavyelerde bu tuşları görmüş olduk. Ve bir diğer devam etmek istediğim ürünüm var ki aksesuar kısmı, kablomuz ve tuş çıkartma aparatımız yine bizlere burada eşlik ediyor. Evet, bunu çıkarttığımıza göre bir diğer olarak da kablomuz ve yedek switchlerimiz de içerisinde yer alıyor. Evet, beyaz switchlerle birlikte geldiğini sizlere söyleyebilirim. Evet, az önce sizlere bahsetmiş olduğum gibi gasket mount sistemi ve yağlanmış switch teknolojisi yunzii al71 bu klavyede yer alıyor ki en çok beğenmiş olduğum ömür anlamında ise oldukça uzun bir ömre sahip ve bizlere sunmuş olduğu performans anlamında ise yeterli bir tatmin edici performans mekanik deneyimine sahip. Ekstra olarak herhangi bir şey kutu içerisinde çıkmıyor. Bunları kenara alacağım. Kapağını da çıkartacak olursak da karşınızda yunzii al71. Evet, CNC alüminyum kesim bir çerçeveyle birlikte bizlere geliyor ki doku anlamında ise yine süetimsi bir dokusu bulunuyor. Kesinlikle kaymayan bir dokuya sahip ki en son incelemiş olduğum yunzii al75 tamamıyla parlak bir gövdeye sahipken bu mat ve bizlere sunmuş olduğu doku itibariyle oldukça beğenmiş olduğum bir klavye yapısıyla geliyor. 3 modlu bir şekilde geldiğini söyleyebilirim. Hem kablolu hem kablosuz hem de Bluetooth versiyonla 2.4 GHz'lik bu kablolu kullanım imkanını da bizlere sunuyor. Evet, Mac ve Windows cihazlara uyumlu olduğunu söylemiştim ki USB desteğini sizler içerisinde yer alan bu kısım üzerinden konumlandırabiliyorsunuz. Ve içerisinden çıkan keycaps'ler ile görmüş olduğunuz gibi buradaki koyu alanları istemiş olduğunuz gibi değiştirebilirsiniz. Ki hemen tekrar gösterecek olursam da görmüş olduğunuz gibi yedekten yine bizlere gönderilmiş. Boyut anlamında küçük ve batarya anlamında ise oldukça büyük, yani 4600 mAh'lik bir batarya ile birlikte bizlere geliyor. Ve az önce sizlere söylemiş olduğum gibi uzun bir batarya ömrü yine bizlere sunuyor. Ki Yunzii markasının gerçekten en çok sevmiş olduğum özelliklerinden birisi ise artık bunu bir standart hale getirmişler ve sağ ve sol taraflarda RGB LED desteğini yine bizler buradan görüntüleyebiliyoruz. Hem bilgisayar üzerinden hem de kendi üzerinden programlanabilir RGB aydınlatmamız bizlere bu klavye üzerinde sunuluyor. Ki en çok beğenmiş olduğum açıkçası Klavyenin kasasının yanı sıra bizlere sunmuş olduğu boyutu, ağırlığı ve özellikleri yani gerçekten alınabilecek fiyat performans bir klavye olduğunu söylemek istiyorum. Evet, yazılımcıların oldukça dikkatini çeken ve sunmuş olduğu klavyenin bizlere yazılım desteği, tuş mekanik fonksiyonel destekleri ve görüntü premiumluk yani bence oldukça yeterli seviyede diyebilirim ki burada yer alan görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir motif bulunuyor ki ay yıldıza ithafen gerçekten güzel bir görüntü olmuş. Aynı şekilde hemen RGB'sini çalıştıracağım. Bluetooth konuma getirdiğimiz zaman şu anda klavyemizin açılmasını bekliyorum. Evet, klavyemiz açıldı. Görmüş olduğunuz gibi aydınlık bir ortamda çok da fazla açıkçası RGB modunu göremiyoruz. Ama dediğim gibi karanlık bir ortamda tabii ki de atmosfer anlamında çok güzel bir RGB deneyimi bizlere sunuyor. Evet, oldukça beğenmiş olduğum bir RGB'si bulunurken 16 milyon renki de yine bizler bu RGB üzerinden kontrol edebiliyoruz. Yine buradan FN artı görmüş olduğunuz gibi bu tuşla birlikte modlayabilirken PC üzerinden de yine programlarımızı gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Ve yine bununla kalmaksızın Yunzii markasının bizlere sunmuş olduğu premium sağ ve sol tarafta LED aydınlatmalarda yine eşlik ediyor arkadaşlar. Evet, hot swap özelliği destekliyor ve CNC alüminyum kesimle birlikte yine oldukça şık ve alüminyum kasa zaten klavyeleri beğendiğimi sizlere söylemiştim ki beyaz switchlerle birlikte yine geldiğinde belirtmek istiyorum. Evet, NK rollover özelliği de yine bu klavye üzerinde desteklerken boya anlamında ise anodik oksidasyon olarak geçmekte. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kadar detaylı bir çalışma ve bizlere sunmuş oldukları kalite işçiliği ortada. Aynı şekilde kayma standlarımız silikon bir şekilde bizlere yer veriliyor ve değiştirebileceğiniz kasa yapısı sayesinde yine buradan tornavida geçişlerini görebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde klavyeyle bir mekanik ses deneyimini sizlere yaşatmak istiyorum ve devamında ise RGB modlarımıza yakından bakacağız. Ekstra olarak da bizlere sunmuş olduğu özelliklerin yanı sıra oldukça güzel bir klavye incelemesi olacak benim için. İncelemiş olduğum diğer modellere bakacak olursak da Yunzii'nin al66 modeli, al75 ve al71 modeliyle birlikte yani üçünü kıyaslarsam açıkçası her birinin kendine göre özellikleri bulunuyor ki benim açıkçası tercihim tabii ki de al71 olacaktır. Ki fiyat performans anlamında bence fiyatını hak eden ve şu anki mevcut konuma göre alınabilecek en iyi klavyeler arasında kendini gösteriyor. Ağırlık anlamında herhangi bir şekilde rahatsız edici bir ağırlığı bulunmazken görüntü ve premiumluk anlamında üst düzey bir klavye ve mekanik deneyimimize geçelim sizlerle birlikte.
Evet, şu anda aydınlık bir ortamda çok da fazla gözükmeyebilir çünkü hava gerçekten çok aydınlık ve bizlere sunmuş olduğu performans zaten ortadaki. Yine sizler de bu şekilde RGB geçişlerinizi sadece bununla kalmaksızın istemiş olduğunuz tüm oynamaları ve ayarlamaları bu klavye üzerinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir örnek olarak bir tuş çıkartacak olursam da evet, görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan keycaps'ler bu şekildeyken içerisinden çıkan yedek keycaps'lerimiz de bizlere eşlik ediyor. Tamamıyla bütün parçaların değiştirebilir, modifiye edilebilir olması bence oldukça güzel bir seçenek. Çünkü istemiş olduğunuz tüm parçaları sizler değiştirebiliyorsunuz ve kendi kombinasyonlarınıza göre ayarlamalarınızı oluşturabiliyorsunuz. Evet, bugünkü videomuz bu şekilde, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Yunzii markasından almış olduğum al71 CNC alüminyum kesim mekanik ve RGB olan bu klavyeyi incelemiş olduk. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.